Kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Bazı gizli, e, gizli narsistler sanki normal narsist oluyor sonradan. Evet, çok güzel anlattım. Şimdi benim bir tanıdığım vardı. Ondan sonra bu çocuk işte Allah'ım bana deli divane oluyor ama hani e, zaten çok zengin. Diğeri de öyleydi mesela, bir tane daha. O açık narsist ya. Açık narsist değildi, normal narsistti. Neyse, gizli narsist. Deli divane oluyor falan ama ben sonra bu çocuğa dedim ki sen çirkinsin dedim. Çocuk da biraz çirkindi yani, ne yalan söyleyeyim. E biraz da ben tabii e, iyi değildim o zamanlar. Kendim sanki çok güzelmişim gibi çocuğa öyle dedim yani. <laughs> Ondan sonra neyse bu çocuk da hemen vazgeçti benden anında. Sonra kin doldu ve e, öc aldı. Şimdi şunu demek istiyorum. Daha sonra bu çocuk narsist oldu. Yani direkt açık mı denir? Öyle oldu. Demek ki gizli narsist kazık yiyince e, açık narsiste dönüşebiliyor. Neyse ben bunun telefonuna baktım. Ee, şimdi evlilik planı kuruyoruz falan. Ben yirmi bir yaşında mıydım? yirmi yaşındaydım. Telefonuna bir bir baktım. Karı, kız dolu. Gizli ya da açık fark etmez işte. Bunların taş gibi kadınlarla yatakta ilişkileri oluyor. Hele borderline aşırı kıskançtır. Sakın ola. Çok çapkınlar arkadaşlar. Geçmişinde yatmadığı kız kalmamıştı. Üstüne taş gibi karılar görseniz ağzınız açık kalır. İyi ki evlenmemişim, iyi ki olmamış. Ee, ve sonra da çocuk zaten açık narsist oluverdi. Çünkü ben e, açık narsistleri de tanıyorum ve onlar gibi davranmaya başladığını fark ettim. E, çünkü be-, benden sonra biriyle daha evlenecekti. Ondan da büyük ihtimal kazık yedi. İyi oldu. İyi ki de kazık atmışım. <laughs>